Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bakkalcı amca oynayacağız. Spıderman ve Betmen benden eşyaları gizlice almaya çalışacak. Ay, ay, gebişim çok şey oldu ya. Ha, telefon çalıyor. Ne oldu acaba? Şöyle buyurun Baran Aktaş Bakkal.
Baba.
Ne isterdiniz?
Baba.
He, jelibon mu?
Ah.
O bizde bulunmamaktadır.
Ah.
Görüşürüz. Bak, başka bakkaldan alabilirsiniz. Burada bizim bizim bakkal var. Ondan alabilirsiniz. Orada jelibon bulunuyor. Çıkış. Jelibon ne ya? Şimdi. Ah! Telefon yine çalıyor. Alo, buyurun. Petito mu? Hemen geliyorum. Neresi? Ordu Caddesi.
Baba.
Tamam, hemen geliyorum. Oy, ben de çok yaşlandım artık. Şunu götüreyim de. Şöyle gideyim. Çok yaşlandım artık ya. Şöyle. Buyurun Petito ayıcığınız. Şuraya bırakayım. Ay, çok yaşlandım. Allah Allah. Ay iki tane. Ha, benim çikolata ve Petito şey e, bonibonum kaybolmuş. Ay, sanırım yaşlandım ben. Sanırım ben artık yaşlandım. Hiçbir şey artık bulamıyorum, göremiyorum. Herhalde artık ben çok yaşlandığım için. Ah. Oh. Şey oldu ya. Şu bizim çocuk istemişti balık kraker, ona götüreyim. Çok istiyordu. Bu arada. Tuk tuk tuk. Al çocuğum, sen istemiştin işte. Ay. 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 Benim burada iki tane şeyim vardı. Ve bir tane çikolata, bir tane de bunlardan kaybolmuş. İki tane bonibon, bir tane bundan, bir tane de bundan. Allah Allah, nereye gitti bunlar? Herhalde çok yaşlandım ya. Artık ben ee, çok az yemek yiyeyim de havuç yiyeyim ki gözlerim güçlensin. Heh. Ay ya, kedi e, kedi köpekler o kadar güzel bakıyor ki onların şu balık kraker ya da susamlı kırınkılı götürüyor. Böyle gideyim.
Yeni eşyalarım kaybolmuş. Allah Allah.
Abi de bu oldu.
Yanlış mı görüyorum ben? Yo yo doğru görüyorum. Nereye gitti bunlar ya? Allah Allah. Neyse, yanlış görüyorumdur herhalde. Alo buyurun. Baran Aktaş Bakkal. Evet, ne isterdiniz? Evet. Evet. Tamam, hemen geliyor. Ozmo Popsy. Ozmo Cornetto. Hemen götüreyim şunları ben. Oy. Tık tık tık. Buyurun, Ozmo Popsy ve Ozmo Cornet. on lira. Oh. Yine kaybolmuş. Kahvelerim kaybolmuş. Bu sefer saklanıp onları bulacağım. Ya da saklanmayayım, kesinlikle ben yanlış görüyorum. Ay. Alo. Evet. Evet. Evde o mu kalmadı? Hemen getiriyorum. Bizim evde de kahve vardı. Hemen getiriyorum. Bakkalda. Şöyle. Evde kahve kalmamış. Benim petita çubuğum kaybolmuş. Petita çubuk kaybolmuş, olamaz. Hi, bu sefer saklanıp bulmalıyım onları kesinlikle. Alo, hemen geliyoruz.
Ala.
Gelin buraya, sizi buldum bu sefer. Gelin buraya, gelin buraya, gelin buraya. Gelin buraya, gelin buraya, gelin.
Biz bir şey yapmadık.
Gelin buraya.
Sadece bir tane salladık.
Hala alıyor ya. Gelin buraya, gel. Gel buraya, gel. Hala alıyorsunuz. Gelin buraya. Gelin buraya. Bütün abur cuburlarımı almışlar.
Bari şunları alalım. Başka
Hala alıyorlar. Gelin buraya. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like like. Görüşürüz.
Like, like, like.
Bay bay. Baba.
Görüşürüz.